Bırakacağım şimdi buraya, reklamlar gelmiyor bir. Niye filmden bu kadar çok sıkıldın, her gün ikiz ikize film izleme günü yapmıyoruz, tadını çıkar işte. Yeter ya, ben gidiyorum, bir saat geçti hala reklam yok. Şansa bak, tam gitti reklamlar başladı.
Şu an izlediğiniz şeyi bölmek zorundayız maalesef ki filmlerde gördüğünüz o zombiler gerçek oldu. Şu an hükümete göre en az 10.000 zombi mezarından çıktı.
Has yalan haberdir umarım.
Korunmak için lütfen bu adımları takip edin. Bir kapıları kilitleyin ve önüne destek.
Zeynep koş, gitmemiz gerek. Zeynep çık çabuk. Ya bekle biraz, kabız olmuşum, sonra girersin sen. Ya eşek, ben gireyim diye demiyorum, ölüm kalım meselesi, biz çok merkezdeyiz, kaçmamız gerek. Ya seni çok etkiliyor filmler, ne kaçması ne merkezi anlamıyorum. Bazen çok kaba oluyorsun, zombiler bak. Bunlar bizimkiler olmalı, bizi almak için gelmişlerdir.
Nisak malyer bu ya.
Zeynep sen de buraya gel çabuk. Tamam ya. Has az kalsın don atlet çıkıyordum. Ya al montunu gel hadi.
Haberleri görür görmez kardeşim Cem ve kuzenim Enes ile siz koştuk.
Yayın oluyor, ben bu eşek saçmalıyor sanmıştım, gerçekten zombi istilası falan mı var? Şakaysa da bir gram komik değil. Zeynep ne kadar boş yaptın ya, kısıtlı vaktimizi böyle öldürecek değiliz.
Selam dostlar, görünüşe göre XOXO'ya ihtiyacınız var.
Rüyalarım bile daha mantıklı av.
Sen kimsin? Dostum görünüşe göre XOXO'yu bilmiyorsunuz.
Merhabalar.
Oğlum bize stok kalmayacak, kaç kişi olduk, hadi ormana. Dostum görünüşe göre XOX.
Noluyor on? Gidelim bence biz. Tamam, güldük eğlendik, şimdi ormana. Ya bunlar net zombi. Biraz deliler ama zombi değiller, gidelim bence, peşlerinden koş.
Uzun bir süre sonra.
Haberler yalansa çıldırırım, bu kadar yürüdük bir zombi görmedim. Lan hayır. Öf, ayağımı incittim, her şeyde beni bulur zaten. Çabuk içeri gel. Siz girin, ben cüzdan. Hayır, ben bu anı gözümden nasıl sileceğim?
Dostum görünüşe göre dışarıda felaket kopuyor. Dostum o bakış korkutuyor.
İyi misin, bir şeyler olmuş gibi konuşmak ister misin? Evet. Üzgünüm, dalmışım. Gözümün önünde o kız gitti. Nasıl yani, ben hemşirelik hakkında biraz bir şey biliyorum, yaşıyor mu bakayım.
Kapıyı kilitlemiş birisi.
Kimse kapıyı böyle çalmaz, herhalde bir zombi bizi fark etti, saklanmamız gerek.
Lan eşekler, açsanıza öleceğim burada.
Zeynep bu olmaçın.
Hele şükür açabildiniz.
Has.
Ne oldu?
Gelirken stokların bulunduğu poşeti ormanda koşarken düşürmüşüm.
Aferin sana. Ya mal mısın, ne yapacağız biz önümüzdeki günlerde yemeksiz susuz dışarıda çıkamayız Malia.
Sakin ol, bir çözümünü buluruz. Asıl diğer kişiler nereye gitti?
Zeynep sen de abartıyorsun, dünyanın sonu değil ya, çocuk haklı, benim arkadaşım nereye gitti hiç haberim yok, bulmalıyız. Daha kendi başımızın çaresine bakamıyoruz, onları mı arayacağız? Farkındaysan ikizinde orada, insan hiç ikizini merak etmez mi? Sevmiyorum zaten onu, sadece ben olsaydım ne güzel tek çocuk olacaktım, o ne aramaya geldi. Zeynep bak ikizinin kıymetini bil, ben tek çocuğum ve hep zor anlarımı, çaresiz zamanlarımı yakın birisine danışmak istemişimdir ama kardeşim olmadığı için hiç yapamadım. Oldu ya, kardeşimi sevip sevmeyeceğimi de sen belirle o zaman. Ben o anlamda demedim. Böyle sus zaten, daha dün yoktun, kimsin de konuşuyorsun. Keşke seni hiç içeriye almasaydık.
Artı 1. Arkadaşlar kavgayı bırakın, uyumamız lazım yoksa yarın da gücümüz kalmaz.
Bu tozlu yerde mi? Yok, senin için 5 yıldızlı otel odası ayırdık. Tamam ya, bir şey sordum. Abi bugün hangi gün biliyor musun?
Tahmin edeyim. Bugün Mayıs ayının ilk günü.
Evet, bir şey daha var bugünle ilgili.
İlkbaharın son ayı.
Hayır, mevsimlerle ilgili değil.
Bir saniye, telefonumu mutfakta takılı unuttum.
Rol yapıyor bence, biliyor doğum günüm olduğunu.
Doğum günün kutlu olsun.
Abi hiç gerek yoktu.
Dostum saat 12 olmuş.
Sen konuşurken arkada bir müzik çalıyordu lan, oldu ona.
Bilmem cidden la.
Bugün benim doğum günümdü normalde. Kutlu olsun. Sale.